Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD şaşkın, Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, Umman ve BAE Türkiye'nin peşine düştü. Değerli izleyenler, Star'da yer alan habere göre dünya çapında kendini ispatlayan Türk savunma sanayi ürünlerinin Körfez ülkelerinden rağbet görmesi, ABD'nin önde gelen düşünce kuruluşlarından Atlantik Konseyi tarafından yakın takibe alındı. Türk savunma sanayinin yükselişi hız kesmeden devam ediyor. Atılan adımlar meyvelerini verirken Körfez ülkelerinin de savunma sistemlerine ilgisi artıyor. ABD'nin önde gelen düşünce kuruluşlarından Atlantik Konseyi, Türk savunma sanayinin yükselişiyle ilgili yazı yayınladı. Makalede, 2018 ve 2022 yılları arasında Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, Umman ve BAE'nin Türk savunma sanayi ürünlerinin en büyük müşterileri olduğu belirtildi. Makalede Türkiye'den en çok askeri sistem alan ülkelerin Suudi Arabistan ve BAE olduğu kaydedildi. Son olarak Otokar'ın ürettiği Kobra 2 taktik tekerlekli zırhlı araçlar Ekvator askeri yetkililerine teslim edildi. Ülkeye Ekim sonunda 15 Ural tipi taktik aracın daha geleceği duyuruldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.